Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FNAF AR'ın ikinci bölümündeyiz. Burada internette bir şey görmüştüm. O cidden var mıymış, ona bakmak istiyorum. Aa evet. Plushtrap'in gözleri renklendirilmiş abi, artık parlıyor. Önceden griydi. Güzel olmuş aslında ama önceki de güzeldi. Bilemedim hangisi daha iyi ama güzel. Bu arada bölümden hemen önce tamamen şansa bala çıka QP'si çıkardım. Ve yeni etkinlik geldi oyuna. Clockwork Ballora geldi. İki animatronik daha gelecek büyük ihtimalle ama hangisi olacak ne olacak hiç bilmiyorum. Bu arada yani yeni karakter değil, yanlış anlamayın da skin yani. Profil fotoğrafımı da o yaptım. Yani şurada bu arada şu benim psikolojimi bozdu. 3 saat var bir tane daha Clockwork Ballora Lure almama. Ama 3 saat sonra video çekebilir miyim bilmiyorum. O yüzden şimdi çekmem gerekiyor. 3 tane lure olacaktı, daha çok hakkımız olacaktı ama maalesef dediğim gibi alamıyoruz. Burada günlük görevleri yaparken 2 tane Toy Freddy lure'u da aldım, yani bayağı iyi oldu. Bir şeylerimiz var. Bu bölümde yine geçen bölümki gibi lure harcayacağız ama bu sefer cidden elimde çok güzel animatronikler var. Öncelikle bir Clockwork Ballora Lure'u denemek istiyorum. Bu arada ilk defa Ballora ile fight atacağım. Çünkü hiç Ballora Lure'u çıkmadı bana. Zaten günlük görevlerinde de çıkmıyor diye biliyorum. Ayrıca Ballora oyuna ilk eklendiğinde bende oyun daha yoktu. O yüzden o etkinlikten de alamadım. Tabi Dark Circus da gelmişti. Ama sadece bir tane lure veriyorlardı. Ben aldım yakalamaya. Yani hesabım gitmişti geçen bölümde dedim zaten. Ballora durum vardı bir tane ama hesap gitti ben daha yakalamaya çalışmadan. Ve geldi, burada balon boya benzettim. Ama skin çok güzel değil mi ya? Skin mükemmel. Şimdi. Oo. Abi hayır, Mini'ye inanarak tırmanıyor. Abi.
Nasıl bir şey oğlum bu? Mekanikleri biliyorum da. Zormuş be abi. Heh. Diğer nerede? Diğer Minireena nerede? Son Minireena nerede abi? Hayır. Son Minirena'yı bulmam lazım. Heh. Aa, tam yakaladım. Düşündüğüm kadar zor değilmiş ama kalpten gidiyordum bu arada. Çok heyecan yaptım. Bu arada lütfen skin'i ver. Acayip güzel duruyor. Oyunda en sevdiğim skinlerden birisi bu oldu yani cidden. Ama vermedin be abi. Bu oldu mu şimdi? Abi of, cidden kalpten gidiyordum. Çok heyecan yaptım. Abi of. Ama bak Ballora Fight'ı eğlenceliymiş. Sevdim. Mekanikleri çok kolay ve oğlum Ballora Fight'ta ölünmüyor galiba. Onu fark ettim. Çünkü internette de gördüğümde hiç ölen birini görmedim yani. Minirinalar da öldürmüyor tepeye tam tırmandığında, bilmiyorum yani. Ölünüyor olabilir ama büyük ihtimalle ölünüyordur da ben hiç görmedim ölenini. İlk denememde kendim de ölmedim yani. <laughs> Ha, ölünüyordu, tamam tamam. Bizim sesimiz full'e çıktığında ölüyorduk. Doğru, şimdi hatırladım. Ama çok kolay ki o zaman yani. Yaptığımız tek şey fazla hareket etmemek. Yani kolaymış. Bir de Toy Freddy kullanacağım. Bunu <laughs> yakalayabilir miyim hiç bilmiyorum. Toy Chica'ya ölmüştük geçen bölümde ama bug'a ölmüştük yani. Maske takıp ona bakmama rağmen oyun bug'a girdi ve öldüm. Yani Toy Freddy'nin mekanikleri genellikle Toy Chica ile aynı. Tek farkı ekranı bir kırmızı yapıyor ve kırmızı yaptığında maskeyi takmazsak elektriğimizi çalıyor. Tek farkı o yani. Komple maskeyle <laughs> dolaş. Ama cidden bir şey diyeyim mi? Ballora skin'i çok iyiymiş. İstiyorum ben onu abi, mükemmel. Zaten hiç skinim yok. Ben robot çıkarma konusunda çok şanssız olduğumdan normal robotları da 10 milyon kere yakalayıp çıkartıyorum. Skinlerin de lure'una az verince işte çıkmıyor bana. Millet ilk yakalışta tekte çıkartıyor, bana çıkmıyor abi. Şansa bak, mükemmel değil mi? Hah, geldi Toy Freddy. Yalnız şekilmiş ha Toy Freddy.
I've got a special present just for you.
Kesin burada bu arada.
Maybe we should try a new game now.
Tam buradan falan gelecek. Bak elektriği çalıyordu. Maske takılı olduğundan çalamadı. Ah! Bir an Toy Bonnie ile karıştırdım, ölüyordum.
Oh, are we playing hide and seek now?
Evet, saklambaç oynuyoruz. Abi. Burada seni cidden yakalamak istiyorum. Umarım QP ya da karakteri verirsin bu arada.
Are you sure you want that as your hiding place?
Al bakıyorum. Toy Chica'da bakmama rağmen ölmüştüm. Oyun çok kötü bug'a girmişti. Elektriğimi çalma. Adama bak ya, elektriğimi çalıyor. Sinir oldum, bu nasıl mekanik ya?
Would you like
Elektriğimi çalmasa keşke. Psikolojim bozdu. Of ya. Az daha ölüyorduk. Hayır. Tamam burada.
We should try a new game now.
Abi elektriğimi çalıyor ya. Elektriği çalması çok kötü bu arada. Lütfen koş da bir yakalayayım. Al al geber. Oğlum Toy Chica bundan daha zordu nasıl ya? İnternette Toy Freddy'ye zor diyorlar. Bende mi vagon bir profesyonellik var anlamadım ki ben. Lütfen ver bu arada ya QP ya. <sighs> Çıldırtacaklar abi beni ya. Bana verin kardeşim ya, çıldırtmayın. Psikolojimi bozuyorlar. Abicim istiyorum ya. Bana şu verin, adamlar bir kere yakalıyor çıkartıyor. Ben niye marketten alıyorum animatronikleri, baksana yakalıyorum çıkmıyor. Psikolojim bozuldu ya. Allah'ım delireceğim. Hayır, Springtrap'i zaten yakalayamıyorum. Onu kesin marketten alırım yani. Hem çıkmıyor hem ben yakalayamıyorum. Mükemmel abi kesin. Of, sinir oldum. Bu arada şeye bir bakabilir miyim? Batarya dolmuş mu? Onu da bekliyordum. Aha, Fast Coin verirsen güzel olur. Bu arada çok iyi. Burada geçen bölüm Plushtrap için ekstra batarya alacağım demiştim. 27 tane aldım. Aslında daha alabiliyorum hala. Ama dediğim gibi Springtrap'ı alacağım. Çünkü hem yakalayamıyorum <laughs> hem de zaten yakaladığımdan da çıkmadığı için.
Bak dün sadece bir kere oyuna girdim ve sadece Chica yakaladım, QP'si çıktı. Bana iyi robotlarınki lazım kardeşim. Niye şey veriyorsunuz ki? Hadi yine robot olarak çok sıkıntılı değilim. Bayağı bir var da. Allah aşkına QP'lere bakar mısın? Yok, neredeyse QP yok ya. Bende Plush Trap bile var ama bir Toy Bonnie, Springtrap QP'si falan yok abi. Nasıl bir şey bu ya? Burada batarya dolmuştur artık herhalde. Ona bir... Aynen, batarya dolmuş. Şimdi ben Clockwork Ballora'yı bir kere daha çağıracağım. Bu sefer bu arada lütfen o skin'i ver. İstiyorum kardeşim. Oyundaki en güzel skinlerden birisi bak. Oyunda en sevdiğim skinler benim zaten şey, Clockwork Ballora ile Black Ice Frostbear abi. Çok net. İkisi mükemmel. En sevdiğim skinler yani. Çok iyiler cidden. Burada oyun aslında Golden Freddy'ye, Jeko Chica'ya, bir de Jeko Bonnie'ye skin getirse güzel olur. Çünkü hiç skinleri yok. Sıfır. Hadi Jeko Bonnie de Jeko Chica belki tamam. Ama yani cidden Golden Freddy'ye skin getirmeleri lazım abi ya. Clockwork Ballora neden <laughs> gelmedi abi? Burada yeni gelecek animatronikleri çok merak ediyorum. Ben biraz düşündüm. Eğer geçen etkinliğe benzerse Freddy, Balloon Boy ya da adı neydi? Şu an aklıma gelmiyor. Baby gelebilir arkadaşlar. Ama kesin demiyorum. Tahmin yani sadece. Heh. Of abi, Ballora ne ses yaptım be. Aman aman. Hayır, az daha gidiyorduk. Heh, yakaladık yine. Ballora cidden kolaymış ya. Of. Ballora kolaymış abi, güzel.
Bak. Lütfen. Lütfen skin'i ver. Lütfen skin'i ver. Hay ben. Of. Psikolojimi bozdular abi ya. Neyse en azından bir tane daha hakkım olacak da Lure'u alacağım. Abi çıldırtacaklar beni. Neden çıkmıyor abi ya? Bak bende şöyle bir şans var. Önceki hesabımda da bu hesabımda da Foxy'yi ilk yakaladığım anda hem QP'ye hem de karakterin kendisi aynı anda çıktı. Abi niye Foxy ya? Mesela onu Toy Freddy'de yapsan çok mu şey olur yani? Neden Foxy, neden? Foxy zaten zor yakalanan bir robot değil. Ayrıca nadir de değil. Zaten görev yapıyorum sürekli, onun durunu veriyor. Allah'ım ya. Al hadi bakayım o zaman. Bir Toy Freddy daha patlattım. Onu da şey yapacağım. Bir de Toy Freddy bir konuşamadım. <laughs> Heh. Bir tane daha Toy Freddy yakalayalım.
Did someone order a new friend?
Neden yok bu arada? Abi yok. Tam burada.
You aren't as good at hiding as you think you are, you know.
Çok net burada da. Hadi bakayım. Şuraya kaydı. Tamam abi sen. Koş bakayım be. Allah. Diğerlerine alışınca kafamı çevirmeye çalışıyorum da sonra aklıma geliyor. Ama nasıl? Hayır. Tam burada bir yerden gelecek. Hadi be. Ölüyorduk bu arada. Neredeyse ölüyorduk.
I'm not trying to signal.
Bu arada ben şu an bunu ekstra batarya kullanmadan geçtiğime şaşırıyorum ya. Ekstra bataryasız iyi geçiyorum ha.
Time for one of my
Öldük. Hayır. Aynen ölmüşüz. Abi ya o ekrana statiklenme geldi ya, ondan öldüm ya. Abi güzel olmadı ama bu ya, statikten öldük öf ya. Neyse yapacak bir şey yok. Burada Toy Freddy acayip elektrik yiyor ya. Batarya bir dolarsa inşallah. Burada etraftaki şeyler gitmiş. Ben bir kaydı durduruyorum. Oyunu açıp kapatacağım. Etraftaki şeyler gelsin, batarya dolar o zaman. Şimdi göreceğiz zaten niye şey yapmıyorsam. Evet geri geldim. Bakayım şimdi bir şey dolmuş mu diye. Ama kalıntı çıktı. Neden ben? Dolmuş tamam.
I hope you enjoyed my visit.
Şimdi ben hadi bir tane de Plushtrap çağırıyorum lan size. Hadi bakayım. Bir de Plushtrap çağırdım. Burada bilmeyenler için Plushtrap oyundaki en zor mekaniğe sahip robotlardan birisi, ayrıca çok nadir bulunuyor. Ama tabii yani şimdi biz... <laughs> Hayır, az önce daha kolay çıkan şeyleri yakaladım. Çıkmadı. Aa, bu çıkıyor ya. Psikolojim bozuldu. Tabi bunun olması iyi bir şey ama diğerleri de çıksa keşke. Burada şu ekstra bataryaları var ya. Sırf Plushtrap için kastım abi. Zaten elektriği genelde bitirmiyorum. Nerede abi Plushtrap gelmedi. Kazıkladınız mı bizi, bozuk lure vermişler. Allah'ım ya. Cidden Plushtrap yok bu arada. Ne oluyor oğlum? Ama Plushtrap yok. Tuhaf şeyler oluyor. Heh tamam. Bu arada lütfen şunu yeneyim de bir QP çıksın.
Abi neden olmuyor? Neden olmadı? Hayır. Böyle değil miydi bu? Nasıl yani? Yaptım ama cidden neden olmadı şimdi bu? Tuhaf hem de baya. Öyle. Oha, kaç tane ekstra batarya yedin? Çüş. Ulan 27 ekstra batarya vardı. Oha ya, bir tane şeye girdim 4 tane de hacı sen nesin öyle? Hayır aslında yakaladım, neden çıkmadı? Arkadakiler yeşildeydi. Yeşildeyken şoklamam gerek. Ha acaba tam yerine gelmeden mi şokladım? Abi öyleyse ama çok saçma öldüm ya. Ama öyle değilse de cidden çok yine saçmaydı ki. Oyun bug'a mı girdi no anlamadım. Şimdi bakın arkadaşlar, o yandaki şeyleri şoklayarak arkadakini yeşil çizgiye de tutmamız gerekiyor. Yeşil çizgiye getirmemiz gerekiyor. Ben getirdim. Sonra Plushtrap dibimize geldiğinde onu şoklamamız lazımdı ama nedense olmadı. Hiç bilmiyorum neden olmadı ya. Allah Allah. Tuhaf abi. Neyse ben onu internetten iyice bir daha araştırayım. Yani neden öyle oldu ki o? Acaba yeşil çizgi çok azıcık geçtim o yüzden olabilir mi ama hiçbir fikrim yok. Ya ben ona bir internetten bakayım sonra bir daha. Bir sonraki videoda yine şey yaparız. Bu arada ekstra bataryaların içine.
Did someone order a new friend?
Are we playing hide and seek now? You aren't as good at hiding as you think you are. That's what you get for leaving me hanging.
I've prepared a special happy fun time just for you. What's that you say? You didn't invite me. Too bad.
I've got you now!